Üşüyor musun annem? 2 metre toprağın altında üşüyor musun? Ben çok üşüyorum annem. Hem de çok. Üşümem soğuktan değil ki annem. Sensizlikten üşüyorum annem. Özledim. Çok özledim be annem. Bir kerecik gelsen, bir kerecik yavrum desen, bir kerecik sarılıp özledim seni annem. Hem de çok özledim. Kim gitmiş ki? Gittiğin yerden geri gelsin de sen gelesin annem. Özledim annem. Hem de çok özledim seni. Özledim be annem. Öyle özledim ki seni. Hem de çok özledim.
Annem ben seni ah çok özledim. Sızlıyor bedenim, canım yanıyor. Unutmak mümkün mü, mümkün mü anne? Canımdan bir parça, bir parçam gitti. Nasıl unuturum canım annem? Şu yalan dünyada başka kimin var? Bir başıma koydun gittin canım annem. Senin yerin cennet, cennetler olsun. Mezarında rahat uyu canım annem.
Sol yanım acıyor annem. Sağ yanım öksüzlükten, gariplikten kanıyor. Ellerim, gözlerim seni arıyor annem. Bugün odana girdim. Odam buz gibi soğuk. Yatağım bomboş annem. Öyle özledim ki kokun var yastığımda. Kokunu içime çektim annem. Özledim be annem seni. Hem de çok özledim. Öyle özledim ki seni. Bilemezsin annem. Özledim işte. Çok özledim. Kuşlar bile kanat çırpıyor öksüzlüğüme. Öyle, öyle işte annem.
Mezarının başına geldim yine. Ağladım. Dualar ettim sessizce. Özledim annem. Çok özledim seni. Ana gitti. Baba gitti. Dost gitti. Bacı gitti. Kardeş gitti. Her şeyden önce sen gittin annem. Yetmez mi? Özledim. Çok özledim be annem seni. Öyle özledim ki. Anlatamam. Anlatamam şimdi. Özledim annem seni. Sen gittin. Her şey gitti. Sen gittin annem. Yetmez mi? Sen gittin işte. Yetmez mi? Özledim. Özledim annem seni. Hem de çok özledim. Özledim işte seni. Özledim.